Minecraft Yogbox serimizin yeni bölüm hepinize hoş geldiniz. En son biliyorsunuz ki böyle başımızda bir bela vardı. Neyse kardan giden de yağmurdan çok etkilenmeyelim. En son başımızda böyle bela vardı ki çarı level 50 level yaptık. Amacımız zaten biliyorsunuz ki yeni item basabilmekti. Ki o bizim kılıç kırıldı. Şu an elimizdeki de kırılmak üzere. Şunu aradan çıkarayım. Baksana abi ne kadar güçsüz olmuş kılıç ya. Dur şunları da aradan çıkaralım. Yani madem videoya yeni girdik. Yani 3-5 bak 51 olduk. Aslında daha da neyse uğraşmayacağım. Çok fazla yaratık var ama uğraşmayacağım bununla. Bizim hemen en hızlısından gidip uyumamız gerekiyor ki sabah olsun. Güllük gülistan'ı görelim artık. Bir kurtulamadık zaten şu kardan da yağmurdan da. Bunlar oğlum biz ne yaptık? Biz ekvatora çok mu yakınız? Sürekli böyle iklim ciddi bir şekilde aniden değişip duruyor. Hemen bu uyuyalım şuradan. Aradan çıkaralım şuraları da. Hemen yat yat kardeşim, yani dışarıda da yatılmaz da yapacak bir şey yok. En azından güvenli dışarısı diyebiliriz burası için. Derken hala mı olmadı? Ha, çok güzel gidiyor, çok güzel. Çok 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 beautiful kardeşim, çok güzel. Şimdi geldik buraya. Bizim biliyorsunuz ki sıfırdan bir kılıç yapmamız lazım. Onu fark ettim şu an. Az kalsın şuna basacaktık. Bu sonra al başına belayı. Bizim sandıklar diğer taraftan çıkacaktım galiba. Yok yok yok, doğru yerden çıktık, tamam. Hemen şuradan seri bir gidip ben bir şey yapayım. Patates ulaşayım, onunla uğraşmayacağım bile. Elmas nerede bizim? 2 elmas, bir cıbık.
I serve with pleasure.
Cıbık nereden bulacağız? Cıbık. Cıbığı gittik aşağı attık ama. Şu da olur. 2 tane al. Hemen şuradan bir cıbık. Tamam, bir adet bundan, bir adet de şöyle derken kılıcımızı aldık. Çok güzel. Hemen fazlalıkları geri itele. Çubuk mubuk deri meri her şey at gitsin. Atabildiğimizi atalım en azından. Hemen gidip şu kılıcı efsun basalım. Bu arada bilmediğiniz başka yerden birisi, yani yüksek modlarda mesela alevden çehre özelliği varken bir et düşen bir şey kestiğinizde direkt pişmiş olarak düşüyordu. Bakalım bunda da gerçekten pişmiş olarak düşecek mi? Hemen kılıcı getirdik, çok güzel. Keskinlikten başlıyoruz. Keskinlik varken darbe almıyor zaten. Ne yazık ki. Bunun yanında alabildiğimiz şeyler var. Savurma var. Alevden çehre ganimet. Kırılmazlık gördüğüm kadarıyla kılıcı özel yok galiba. Alevden çehreyi aldık. 48. 43 mü 48? 48 galiba. Ganimeti alamıyoruz. Savurmayı da alamıyoruz.
Alamıyoruz, bu kadar. Şu ikisini basıyoruz. Birisi keskinlik, diğeri de alevden çehre. Bastık gitti. Bizim kılıcımız artık keskinlik 5 ve alevden çehremiz var. Hemen bir deneyelim. Hemen bir denemek istiyorum. Var mı böyle eti düşen falan bir şey? Varsa hemen bir deneyek 2 dakika. Gerçi haritada gözüküyor. Beyaz şeyler gözüküyor da.
I get to build it again?
Eti düşen bak mesela bu. Nereye gidiyorsun la? Şanslıymış, kurtuldu. Aha, geldik buna. Aa dur, inek var direkt.
I get to build it again?
Dur, yanlış yere vurmuşuz da. Lan çaldı lan benim şeyleri. Gel bakayım sen buraya. Evet. Pişmiş olanı atıyor. Ve bu çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey, pişmiş olarak atıyor. Tam da istediğim gibi. Yani istediğimiz güzel bir kılıcı elde ettik. Zaten biz de böyle bir kılıç elde etmek istiyorduk. Keskinlik ve alevden çehre diye. Yani bu sürümde aslında az var. Normalde güncel çoğu sürümde mesela bir iteme 8-10 tane efsun basabiliyorsun. Öyle bir mod paketi bulabilirsem yani ileride toplayacağım ama şu an öyle bir toplamak gibi niyetim yok. Şimdi çevreye bir bakalım artık istiyorum ben. Neler yapılmış diye. Ekstra bizimkilere ev için komut vermek gerekiyorsa verelim. Ki baksana bayağı bir odun falan var. Bunları toplamamız gerekecek sonra. Şimdi bakalım, burada sıkıntı yok, fena değiliz diyebiliriz. Yunus'u geç. Yunus mu köpek balığı mı neyse artık. Tamam, buralara kadar bence iyi yayılmışız. Burada FPS kaç alıyoruz burada? 200 FPS falan alıyoruz. Güzel. Ya bence fena ilerlemedik. Bu saatten sonra diyeceğim de bu şey evi değil mi bu? Ha, o ev şey değilmiş. Çünkü hatırlıyorum bizim bu avcılardan birinin evini yarım bırakmışız biz. O neredeydi o? <clears throat> Onu ben bir bulabilirsem onu yükseltmek istiyorum. Aslında birkaç tane daha mı alsak diyeceğim ama. Aslında golem de yapılabilir ya. Golem yapalım da bilmiyorum golem ne kadar kalacak bizde. Aga şuraya bir düzelt. Bunu neyle düzeltiyorduk?
I serve with pleasure.
Hangi komutu veriyorduk buna, bir dakika. Resistance Repair House. Repair House. Bir dakika, o düşürme mi lan? Ha, repair olması lazım.
I get to build it again?
Tamam, evi baştan yapıyorlar. Bu tarz hasarlı evleri böyle düzeltebiliyoruz burada. Yani o yüzden ben mesela bu modu bu yüzden seviyorum. Güzel bir şeyler yapılabiliyor. Şimdi şeyi bulmam lazım. Bir dakika, şunun tepesine çıkın, buradan elbet görülür. Bak bizim eleman görüyor musun? Bak gene burada geliyor. Oğlum buranın girişi nerede? Ha, giriş buradaymış. Bundan kimse giremiyor tabi. Buradan mı çıkıyor? Ha tamam, çıkış buradan. Şunun en tepesine hemen bir çıkayım. Şeye bakmamız lazım. Şu diğer avcının evi nerede? Onu bir bulmam gerekiyor. Buradan düşmüyorsunuz şunlardan dolayı. Seni bir kapatalım. Diğer avcının evi nerede?
Görünürde şu. Gördüm, suyun orada. Gördüm şurada. Hemen ona bir komut verelim. Onu da seviye 2, 3 artık ne kadar çıkıyorsa hepsini çıkarmamız gerekiyor. Bir avcılar bizim için çok önemli etkenler. Hemen atla şuradan suya. Hemen gidip komutu verelim. Seviye 2'ye çıkarsınlar. Çünkü burada kötü duruyor ya. Hemen buna komut ver. Tamam, build 2. 2 yapsın, sonra 3 yaparız. Zaten 4 olmuyor bunlardan. Şimdi bir de ben diyorum ki evlerden birini diyorum seviye 3 yapalım. En tepeye çıkaralım, hepsi de güncel evi de görmüş olursunuz. Ama bilmiyorum malzeme kasma olayını nasıl yapacağız. Çünkü çok ciddi bir yün istiyor. Onu benim dibimdeki evlerden birinde yapalım bence. Tamam, şu bizim ev. Bence onu şu yapalım. Direkt karşısındaki ev yapalım. Böyle iki katlı çok güzel bir ev olacak. O yüzden ben buna komutu veriyorum. Bu uğraş... Abi de avcının evi çok güzel, çok güzel. Hemen şuna komut veriyorum ben. Build house 2 olsun.
I serve with pleasure.
Hem siz de ufaktan seviye 2 normal evleri de görün. Aslında normalde bizim şu belediye binasında seviye 4 ya da 3 artık ne kadar çıkıyorsa yapmak lazım ama çok zahmetli şu evleri çıkarmak. Ben evleri bilerek seviye 1'de tutuyordum ama artık ufaktan diyorum ki köyü artık geliştirmemiz lazım. Yani köylerin artık bir şey elde edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Şimdi sorun şu, bunlar benden fazlasıyla odun istemeyecek.
I serve again?
Bunlar benden pişmiş taş falan isteyecekler. En sonu çünkü bayağı bir taş istiyor muhabbet.
Not good enough, eh?
I get to build it again?
Bizim burada var mı bir şeyler? Bak burada mesela bayağı bir taş var. Bunlara ekstradan taş da koymamız lazım. Bak burada var ama kömürler de finito olmuş gördüğüm kadarıyla. Şunları bir koyalım şu bizim inşaatçıların oraya. Hemen takır takır attık hepsini. Yemekler kalsın.
I serve with pleasure.
Deri lazım olmayacak onlara. İp lazım olacak onlara. Fazlasıyla ip lazım olacak ilerleyen aşamalarda. Özellikle seviye 3'e çıkaracağımız zaman ne siz sorun ne ben söyleyeyim ne isteyeceğini. Şu bal kabaklarını bir koyayım şuraya. İnşallah bizim şu kargocu eleman bal kabaklarını ellemez. Kendi iyiliği için bence de ellememesi gerekiyor. Toprağa çıkar, bal kabağını at. Kalan toprakları şunun içine iteleyeyim ben. İteleyemiyoruz. Buraya yapacak bir şey yok onun için. Şuraya koyalım kalan toprakları. Çünkü ben artık ağaç kırmam lazım. Bunu attık. Zombi eti. Zombi eti çöp ya, onu atacağım. Ne kaldı başka elimizde? Yay çöpe gidecek. Barut at. Bu kalabilir. Toprak ok kalabilir. Kalanlar üzerimizde kalabilir mi? Deri at. Gözmez, bunları çöpe gidecekler zaten. Hemen şuradan başlayalım. Bunu at. Bunu attık. Yayı attık. Kaskı attık. Meşale atsak da olur, atmasak da olur ama önemli değil. Kalabilir. Şimdi ekstradan bizim elemanlar bitirdi mi diğer evi? Çünkü onu bitirdikten sonra bizim evin karşısındakine geçecekler çünkü. Bizim ev nerede la? Şuradan bizim ev.
Şuna geçecekler. Şunun seviye 2'si çok tatlı bir yere varır diye düşünüyorum. Ve bunu seviye 3 ya da 4 yaptıktan sonra bunu şeye çıkaracağız. Bundan sonra sırada belediye binası olacak. Belediye binasında bayağı bir craft gerekecek. Şimdi ekstradan bizim galiba madenci yapmamız lazım. Bizim madenciler böyle patır patır burada geziyor ama sanki daha fazlası gerekiyor diye düşünüyorum ben. Bir de o eve başlamadan önce ben şu belediye binasından gidip şeyi alayım. Hep kaybediyorum şu belediye binasına. Gidip belediye binasından şu vergileri alayım. Onları altın elmas artık neye çevirebiliyorsak onları çevirelim. Hem aradan çıkmış olur.
I serve with pleasure.
Normalde vergileri arttırabilirim ama vergileri arttırdığım takdirde hani yeni gelecek insanlar az olacak. Aldığımız zaman ne geldi? 52 tane gold, 2 tane silver geldi. Bunları hemen bir elmasa çevirelim. Hani altın bize lazım olmayacak. Zaten şu bankamızdan seri ben bir şunları çevireyim.
I serve with pleasure.
I get to build it again?
Hemen şuradan koyduğumuz takdirde kaç tane? 2 tane alabiliyorum. Kalanı da komple altına çevir. İleride bir şekilde değerlendiririz. Öyle ya da böyle. Ver kardeşim altını sen bana. Nereye? Buraya koyabilirim değil mi? Koy gitsin. Koyun koyamıyoruz. Ki burada bayağı bir demir bloğumuz var. Ben istesem bunları elmasa çevirebilirim zaten. O yüzden çok da fazla kurcalamayacağım. Şunu da ver. Şu yarım kürekleri de atıyorum çöpe. Yani lazım değil bunlar bize. Kırılmak üzereymiş zaten gördüğüm kadarıyla. Hem de hiçbir işimize yaramayacaktır. Elması koy şuraya. Başladılar mı şu bizim karşıdaki eve? Sanırım başladılar. Bak görüyor musun? Bak hemen çevirmeye başlamışlar bile. Bizim yani önümüzdeki bir iki bölüm içinde şuraya tamamlamış olacağız. O zaman şöyle yapalım. Buraya kadar izleyerek destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeninizi bir de abonenizi alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.